Bugün 15 Ağustos. Burası Ümitköy. İşte kebapçılar, bankalar, daha aşağıda işte siteler, postaneler. Ben Özgür ablayı bekliyorum. Hah, geldi. Tamam, Gezen Canlar.
Ha, tamam.
Kayda gireyim. Herkes el sallayabilir. Kameradayız. <laughs> Oturan arkadaşları da çekeyim. Oo, arkası da pek güzelmiş ya. Tam kahvaltılıkmış orası. Otobüsümüzü bekliyoruz. Merhaba, günaydın. Hanımlar toplandık.
Günaydın.
Bak ne güzel işte, çantasını taşımıyor.
Oraya mı yerleştik? Ay, geri gelmeyebilirim vallahi.
Günaydın.
Ya orta kapıya gidin, ya hemen ön kapıya. Hangisini önce
Bir grup ön kapıya yönelelim, öbür grup orta kapıya, buluşuruz o koltuklarda, daha avantajlı olur.
Öyle mi?
Evet. Bak, yer kapma taktiğimizi bütün Türkiye öğrenecek videoda. <laughs>
Otobüse bindik.
Ey Allah'ım yarabbim. Bakalım. Yine kırmızı ışığa takıldık.
Hanım, bunun arkası bozuk. Yaslandı mı düşüyor kendi kendine.
Söylemeye çalıştım. Adam yok olmaz dedi.
Karayiz abi. Adın ne? Mahmut. Kaç yaşındasın? Maşallah. Kaç yıldır tır şoförlüğü yapıyorsun? Ay, yani 22 mi? Ne taşıyorsun? Aa, çok güzel. Buradan aldın götüreceksin. Anadolu yakasına mı Avrupa yakasına mı? Anadolu yakasına. Hayırlı yolculuklar. Tanıştığıma sevindim. Güle güle. Ay çok güzel. Aa, gelmiş. Özlem abla, kaşıklar. Harika. Hadi ben bir hızlı gidiyorum. Tamam. Masamızı bulalım. Heh. Tamam. Ha, gidiyorlar zaten kızlar. Hepsi göl kenarı ablacığım. Burası baraj gölü değil mi?
Herhalde ya. Ya bak daha önce geldiğimizde de hava kapalıydı böyle buraya.
Şu şeylere oturalım bakalım. Siz Pakistan'a gitmediğinize dua edin. Hadi. Gel.
İyi mi?
Sudan geliyor, sudan geliyor.
Sudan mı geliyor?
Şöyle. Hadi.
Hadi gelin.
Hadi bakalım. Aa, bunun da şeyi güzel değil kız. Oturma.
Yok değil mi masa örtümüz?
Şuraya gel. Ay oraya da gittiler.
İyi burası, nesi var?
Hayır bak şey ortada yükselmiş. Otur bakayım oturuluyor mu?
Oturuluyor ya.
Oturuluyor canım.
Hadi döşeyelim o zaman.
Masa örtü yok değil mi?
Aynen. Bir bakayım nasıl. Hangi birini yiyelim?
Güzel. Hazır ıslamasın. Hazır ıslama.
Anlamadım.
Ya hazır ıslama. Ama
Evet, evet.
Eline sağlık.
Seninkiler beğendi mi?
Arkadaşlar herkesin eline koluna sağlık. Emekleri var.
Sizin de.
Kesenize bereket.
Evet, hepinizin
İster olsun, ister yapılsın
Ay evet, herkes.
ellerine sağlık, kesenize
yani. Emek var, evet.
Ellerinize sağlık.
bereket olsun.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun, helal olsun.
Afiyet olsun, elinize sağlık.
Helal olsun
Çok güzeldi.
Evde olsa yapmam.
hepimize.
Şuradan sigara böreğinden alın.
Aldım ben.
Ben almadım.
Siz aldınız mı?
Farklı oluyor.
Alın. O mercimekli o.
Hatta
Şu sigara
Ha.
ben bir tane yedim.
peynir. Hangisini isterseniz ona göre.
Bir tane yedim ben.
Mercimek yedim diye hani farklı alıyorum.
Tamam.
Bir tane yedim ama hangiliydi bilmiyorum.
Yani sigara böreğini <clears throat> otobüse binmeden kızarttım. Hatta şunu da beklettim ama biraz ılık ılık yapıştı.
Hı.
Bir maden şehri. Neden maden şehri? Karşıda gördüğünüz kayalıkların tümünün altında lignit kömürü yatmaktadır. 20 milyon ton rezervi olduğu söylenir. 1999 öncesi Türkiye Kömür İşletmeleri olarak faaliyet gösterirken 99'dan bu yana özelleşti. Buradan çıkan kömürler taş haline çıkar, bildiğiniz toz haline gelir ve buradaki ve Türkiye'nin belli başlı fabrikalarına gönderilir. Dumanı tüten bacası olan termik şartı. Ki şu anda göremiyorsunuz, burada Alkim firması var. Alkim firması da sodyum sülfat çıkartıyor. Sodyum sülfat da günlük hayatımıza baktığımızda tekstilerde, cam seramiklerde ve deterjanlarda kullanılıyor. Aslında biz birer kimyasal madde taşıyıcıyız farkında olmadan, çünkü üstümüzde sodyum sülfat taşıyoruz. Bizim için Çayırhan önemli. Neden derseniz gördüğünüz gibi bir göl var. Bu göl besleme bir göl. Nerenin besliyor? Neresi besliyor derseniz de Türkiye'nin ilk hidroelektrik barajı olan Sarıyer Hasan Polatkan Barajı besliyor. Baraj 1945 yılında yapımına başlar. 1959 yılında 4 üniteden 2 tanesi açılır. O dönemin Başbakanı Adnan Menderes, Süleyman ve Hasan Polatkan tarafından açılışı gerçekleşir. Bu derinlik 5 metreden başlar, 125 metre derinliğine kadar devam eder. Buradan baraj 1,5-2 saat sürüyor. Aynı zamanda Mihalıççık'a kadar gider. Peki burada balık var mı? Var. Yayın sazan. Ama 1999 yılında Türkiye devletimiz bu ve bunun gibi yerleri İsrail sazanına attı. İsrail sazanın görevi neydi? Buradaki yosunları, çamurları temizlemekti. Ama maalesef İsrail sazanı yayın ve sazanın yavrularıyla beslendiği için burada da yayın sazanı artık yavaş yavaş ömrü tükenmektedir.
Onları yok et.
En önemli şey de burada çıkan İsrail sazanı tonlarca Arap ülkelerine ihraç ediliyor.
Böyle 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 devam
Yani Türkiye'de tüketilen bir balık türü değil.
O seyretti. Balığı Arap yesin, kömürü başkası götürsün.
Coğrafi yapısı olarak baktığımızda ise İç Anadolu iklimini yaşıyoruz arkadaşlar. Ve ağaç görme şansımız yok. Buradaki ağaçlar sonradan ekleyen ağaçlardır. Neden? Çünkü hem jeolojik yapısı itibariyle de hem de maden şehri olmasından dolayı endemik bitki ve ağaç türü görme şansına sahip değilsiniz.
Linyit özelleşti dediniz ya, yabancı mı Türk mü?
Türk.
CH, Partermiti CH'e çevrildi. Bizim için önemli olan bir nokta daha var. Karşıdaki tepelerin üstü tamamen Juliopolis nekropol alanı.
Ben ararım.
Yani Friglerin mezarlıkları.
Tamam, ben ararım seni.
Anadolu Medeniyetler Müzesi 96 yılında kazı çalışmalarına başladı. Bugüne kadar 700'ün üzerinde mezar çıkarttı. Hala kazı çalışmalarına devam ediyor. Burası Juliopolis. Neden Juliopolis? Augustin adında bir haydut buraları ele geçiriyor. Ve Jules Caesar'a hayran olduğu için de ismini Juliopolis'in şehri koyuyor. Anadolu Medeniyetler Müzesi yaptığı çalışmalarda 6 tür mezarı ortaya çıkartıyor. Bunlardan birisi oda tipi mezar. Kriminasyon, üçgen, lahit, sanduka ve basit tarzı mezarlardır. Friglerin en zengin, en kudretli mezarları oda tarzı mezarlardır. İçeriye girdiğinizde sedir tarzını görürsünüz. Kadın ölüyorsa üstte, erkek ölüyorsa alta, erkekte sadece tahtalarla bezenilir. Eğer çocuğu ölüyorsa kadının ya da adamın, ailenin, kadının iki bacak arasına konulur. Üstü horasan harcıyla kapatılır ve mühürlenir. Basit tarzı mezarlarda ise toplu mezarlardır. Fakir fukaraya ait. Lahit mezarlar ise meslek gruplarına ait mezarlar. Doktorundan terzisine kadar aklınıza gelen her mesleki grup o dönemde de yaşamış. Dönem dediğimizde milattan önce 1, 2, 3, milattan sonra 4. yüzyıllara dayanıyor. Özellikle buranın en zengin, en kudretli mezarı oda dedik. Oda tipi ve buradan da yakut, zümrüt, altın gibi değerli eşyalar çıkıyor. Artı her oda tipi mezarın içerisine girerseniz de boğa başı figürleri görüyorsunuz. O da bize güç, kudret, iktidarı anlatıyor.
Gezecek miyiz oraları?
Hayır. Buranın Friglerin sikkeleri var. Her ölenin iki gözüne, iki eli avucunun içine, iki çene kemiği arasına o sikkeler konur öldükten sonra. Kayıkçıbaşı Neron da bu insanları kandırır. Ben sizi cennete ya cehenneme götüreceğim diye o sikkeleri alır cebine koyar. Neden? Çünkü o dönemde çok tanrılı inanç var. Halikarnas inancı var. Öbür dünyada diriliş olacağını düşündükleri için her ölenin mutlaka değerli eşyaları da yanına bırakılır. Özellikle burada 2000'in üzerinde eser çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor. Şu anda Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde alt kata inersiniz, çayırhaneye çıkan eserleri çıplak gözle görme şansına sahipsiniz. Ama burada iki tane en önemli eserimiz var arkadaşlar. Bir tanesi bugünkü Türk bayrağımızı simgeleyen Ay Yıldızlı Yüzük. Bunun haricinde sizleri ilgilendiren bir konu. Kadının kocası öldükten sonra ağlıyor. Ağlayınca da ne oluyor? Gözyaşları dökülüyor. O gözyaşları zayi olmasın diye gözyaşı şişelerin içine koyuyor, kapağını kapatıyor. Öbür dünyada kocasıyla karşılaşacağı düşüncesiyle ben senin için bu kadar ağladım.
Onun için bu gözyaşı şişeleri var. Tabi bunun yanında daha çok eserler de var. Ama Anadolu Medeniyetler Müzesi'nin şöyle bir projesi var. Buradaki kral ve kraliçesinin mezarını bulduktan sonra da aynı bir gordiyon gibi restorasyonu yapacak. Daha sonra da turizm açık. Açık mı? Açık ama şu andaki programın içerisinde dahil değil. Özel olarak gelirseniz de oraları gezme şansı da sahipsiniz. Çayırhan'a baktığımızda %90'ı Karadeniz halkı. Bartın, Samsun, Zonguldak, Amasya gibi il ve ilçelerden gelerek buraya yerleşmişlerdir. Sebebi de kömür işletmeleri, termik santrali ve alkil firmasının burada olmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar diyoruz, soru var mı? Yok diyoruz, otobüslerimize biniyoruz. <laughs>